Neden kapasite artırımına gerek duyduk dersek, dediğim gibi e, şehrimizin maruz kaldığı bir göç furyası var. Bu hem nükleer santralden kaynaklı bir e, yoğunluk, e, iki ülkede yaşanan savaşlar ve depremin etkileri. Bunun arkasından tüm dünyanın mücadele ettiği aslında iklim krizi ve e, Mersin'imizde yaşanan bu seneye özgü çok şiddetli hissedilen kuraklık. En önemli problemlerimizden bir tanesi Pamutluk ishali hattı ve arıtma tesisinin yapımı, Mezitli İçme Suyu Projesi, Anamur Mutluca ishali hattı, Günlar Ilısu Projesi. Yani bunun gibi çok dillendirebiliriz ama e, en önemlileri bunlar. Ve aslında dikkat çekmemiz gereken en önemli husus da insani tüketim amacı dışında kullanılan içme suyu kullanımı. Burada bahçe sulama, kayıp kaçak ve ticari tüketim olarak ana başlık halinde toplayabiliriz. Şubat ayında e, grafik e, bir sene önceki Temmuz ayının bayramının ne kadar üstünde. Burada e, bir Şubat iki Nisan arasındaki salınımı görüyorsunuz. Yaklaşık yüzde on beşlik bir tüketim artışı ve bunun da karşılığının üç yüz yirmi yedi bin kişiye karşılık geldiğini görebiliyoruz. Savaşı bahsettik ve altı Şubat'ta yaşanan depremin etkisiyle e, şehrimize akrabalık ilişkilerinin ve bölge yakınlığı nedeniyle yaşanılan bir dört yüz bine yakın nüfusun e, bir anda gelmesi. Şu anda bizim resmi nüfusumuz bir nokta dokuz milyon olsa da bugün verdiğimiz su e, miktarı ve aldığımız e, katı atık miktarından yaptığımız e, analizlere göre iki nokta üç milyon civarında bir nüfusa hizmet ediyoruz. yüz seksen litre, yüz elli litre, biz biraz yüksek de seçtik. Hani yüz seksen litre kullanım olacağı insani tüketim amaçlı e, e, tüketimin normları bu seviyede. Bunun e, kişi başına günlük tüketimle çarptığımızda vermemiz gereken, bir günde vermemiz gereken bu beş yaylalık bölgeye dokuz bin yedi yüz otuz dokuz metreküp e, su vermemiz gerekirken SCADA verilerinden aldığımız, çünkü bu yaylaları biz şu anda anlık SCADA verisinden izliyoruz. Bir, e, bir haftalık bir simülasyon yaptık burada. Yani bir haftanın on ve on yedi Ağustos arasında verdiğimiz günlük tüketimin aritmetik ortalamasını aldığımızda bunun on iki bin altı yüz seksen dörde tekabül ettiğini görüyoruz. Yani burada aslında ihtiyaç kısmından üç bin dört yüz seksen beş metreküpün günlük fazla verildiğini görüyoruz. Hiç kimsenin, e, ticari anlamda olmasa da evinin önünde mutlaka bir maydanozu var, domatesi var, iki tane ağacı var. Suluyoruz. E, ve yasal bir düzenleme olduğu için beş yüz altı kırsal mahallede Hala e, yüzde yetmiş beş indirimimiz devam ediyor. Yani bu Büyükşehir yasasıyla e, kanun nezdinde beş yüz altı mahallenin kapsamı iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar arttırıldı. Biz hala kırsalda su tüketimini dörtte bir olarak alıyoruz. Yani yüzde yetmiş beş indirimli alıyoruz. Bu da çoğu noktalarda e, sulama birliklerinden, yani ticari faaliyet yapan çiftçimizin sulama birliklerinden aldığı ücretin çok daha altında kaldığı için hem kaçağı tetikliyor hem de abonemiz olsa dahi oradan kullanım özgürlüğü sağlamış oluyor.